Geçen yıl Reşadiye Tokatlılar Buluşuyor pikniğinin katılım anlamında lideriydi. Sanıyorum bu yılda bu liderliği elinden Reşadiye bırakmayacak. Çünkü sizlerin değerli katkılarıyla, sizlerin gönüllerinin, kalplerinin burada atmasıyla sizler buradasınız. Ama düşündük ki yüreği burada olan ama kendisi olamayan onlarca hemşerimiz var. Bütün Tokatlılar Ekin T V ekranlarından bu birlik ve beraberliğe şahit olmalı diyerek, evet onlar da emeklerini esirgemediler. Ekin T V'ye de ben burada huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberliğiniz daim olsun. Bundan sonra Reşadiye'nin sesinin daha gür çıkacağını, çıkması gerektiğini söylüyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı bir gün diliyorum.
Sayın Zekeriya Yılmaz'a çok teşekkür ediyoruz. Evet, Reşadiye her türlü organizasyonda gerçekten üstüne düşeni yapıyor.